Son dönemde etrafımızda da siz de görüyorsunuz işte aksıran, tıksıranlar, burun akanlar, sesi değişenler, rengi <laughs> değişenler, grip olmuşlar belli. Da işte burada da devreye giriyor. Türkçemizde böyle muhteşem bir ek vardır. Da nasıl ayıracağız? Grip mi, koronavirüs mü? Artık bütün belirtiler neredeyse iç içe geçti. Ve insanlar haliyle kafası karışık olarak geziyorlar. Yani bu hastalığı ne olarak yaşadıklarının farkında değiller. Eğer hissediyorlarsa tabii, bakın burası çok önemli. Bir de hissetmeyenler var. Efendim Profesör Doktor Mustafa Çetiner ki bizim yayınlarımızın baş tacı hocalarımızdan bir tanesidir. En başından beri her şeyi bir bir anlatmaya gayret etti. Diğer hocalarımız, kıymetli hocalarımız gibi. Mustafa Çetiner özellikle bu Karadeniz bölgesinde artan koronavirüs vakalarına değindi ama bir şeyin de altını çizdi. Griple koronavirüs arasındaki farkı nasıl anlarız?
Soğuk havalar geldi. Grip vakaları artmaya başladı. Peki grip ve koronavirüs ayrımı nasıl yapılabilir?
Gerçekten birbirine çok benzeyen bulgularla ortaya çıkıyor. Mesela bu burun akıntısı ve benzeri semptomlar Covid'de de artık görülebiliyor. Dolayısıyla bu ikisi gerçekten birbirine karıştırılabiliyor. Buradaki kritik nokta test yapılabilirliğini artırabilmek.
CNN Türk yayınına katılan iç hastalıkları uzmanı Çetiner, koronavirüse karşı aşının önemini vurguladı. Karadeniz'deki vaka artışlarını değerlendirdi.
Özellikle bu çay, fındık tarımının yoğun yapıldığı ve nüfus hareketliliğinin çok yoğun olduğu bir bölge. Nüfus hareketinin fazlalığı, hızı Doğu Karadeniz'de özellikle ortaya çıkan bu durumu açıklamak için bir neden.